Tamam hadi. Eyvallah.
Allah
Bu yerlerde. Gelmem mi daha? Onu almasaydın ya.
Şu değirmenden aşağıya böyle gidelim, gidebilir miyiz?
Ne oldu orada?
Ha, tamam.
Bu
Hayırlı günler arkadaşlar. Bol bereketli günler. Biz yine Ihlamur şeyine geldik, derede. Dere arkadaşlar. Kaç senedir gelmedim, görmediğim dereyi gördüm, çok mutluyum. Bakın arkadaşlar, çocukluğumuzu burada yol vardık böyle burada. Öküz arabasıyla mısırlarımızı, buğdaylarımızı uyutup böyle geçiyorduk. Ama şimdi buradan eser kalmadı. Arkadaşlar, taş değirmen, su değirmen, un değirmen. Yıkılmış, mahvolmuş, bakımsız kalmış. Ah. Ey gidik eski günler, ey eski günlerin bereketi. Evet arkadaşlar.
Yok yok. Bu.
E bu daha duruyor ya.
Bu dedim bana şunu almışlar dedi. Nerede ya?
Bu değirmende
Yok.
şöyle içinde çekebilsem. Çarkı arkadaşlar, ayılara yer ol, şey olmuş. Çarkı odası, un yeri. Şuradan su gelirdi haşır haşır. Oluğu, oluğu muluğu kopmuş. En az yirmi yıl oluyor ben buralara gelmeli görmeyeli canlar. Yeşillik, çimen, orman karışmış birbirine. Bu kapının önlerinde buralarda oturduk. Öküzlerimizi otlatıyorduk. Oy orman mis gibi havası. Çocukluğum gözümün önünde canlandı. Çocukluk kalmadı gerçi ama çocukluk gözümün önünde canlandı. Evet arkadaşlar. Bunlar ata değeri. Doğal değerlerdi. Şöyle. Çıkamıyorum da arkadaşlar, çıkamıyorum da. Yaşlanmışız da ben inanmıyorum <laughs> kimse de. Biraz da yukarılarda çekerim. Yukarıdan aşağı tekrar gelirim, ben onun içini görmek istiyorum.
Var var.
O kadar vardı da. Yol gitmem ben söylüyorum.
Tüh amına koydum bak aklım gitti.
Bakmak vardı da.
Yok. Taşlamları aklımdan çıktı. Evde taş vardı. Yeter dedim taş bulmadım. Allah Allah ya.
Onun oluğunu çalmamışlar. Oluğu eskimiş. Buradan buraya çaldılar, sonu bilmiyorum. Burada şey vardı, yalak.
Herhalde. <laughs>
Yalak vardı.
Allah'ım sesi.
Onu, onu mu aldılar?
Ben de otur. Suyu içiyor musun?
Her sene de buraya ihtiyarlamış satıyordu ya.
Hiç konuşmadan şöyle bir güzel doğayla sizleri baş başa bırakıyorum benim sevgili takipçilerim. Artık ıhlamurlar da yaşlandı. Hiç toplamadan yaşlandı hava şartlarında. Böyle yol var burada. Burada gel abi, böyle yol var. İşte benim önümdeki yol ablasını. Ablasını. Önümdeki yol benim yol. Domuz burada şeye takılmış arkadaşlar. Çimlere takılmış. Ölmüş bakın sinekler. Leşi bile kokmuyor artık. Ama beya da şey bir domuzmuş he. Katı bir domuzmuş. Hmm. Artık doğum yaparken ama böyle oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şimdi bu sıcakta domuzlar, ayılar derelerde olurlar. Derelere yanaşırlar. Çok aşırı sıcak var arkadaşlar. Ama zaten ıhlamurlar da yaşlanmış. Artık biz de gelmeyiz zaten. Yani ıhlamur bitmiş. Buradan gidelim. Koktu, çiçek koktu. Evet arkadaşlar, dere kavuğu. En az beş yüz yıllık. Şöyle boyuna, ağacın büyüklüğüne, o, o göğün bir katında duruyor. Dalları malları şöyle.
İkiye on var.
Eh?
İkiye on var.
Canımız sağ olsun. Ne yapalım? Sağlık olsun. Ne güzel gezmediğimiz dağlarımızı geziyoruz işte. Onlar kokulu yerde dursunlar. Domuzun leş gibi leşi kokuyor orada. Ölmüş. O doğum yaparken öldü belki de orada. Olabilir. Öf, buralarda da mı yoksa?
Bunlar da kokuyor.
Ay. Hadi gidelim buradan. Kurtulalım buradan hadi. Tehlikeli bunlar, çok tehlikeli.
Hadi hadi.
Bunlar, oh bu ne? Buralardan hep leş kokusu var. Buralarda hep leş kokusu var.
Dere taşmış arkadaşlar zamanında. Hepten e, leş kokusu arkadaşlar. Sıcaktan mı öldü hayvanlar? Neden öldü?
Hah. Çekiyorum.
Ablamın
Düşersen budayıyorsun. Heh.
Koyuyorum ablasını. Ya Allah bismillah.
Düşersen dikkat et.
Nerede
He daha şunu keseceğiz.
Olmayan tabii.
Daha.
Evet.
Daha ötekini keseceğiz.
Ah. Bazı bundan mı kaldı?
Aha, sağda onunla kaldırırız abi.
Ama kaldı.
Onda da purç gibi. Budama. Ha?
Yıkarım. Yıkarım ben onu. Şuraya bir çıktım yıkarım onu.
Aynen.
Hayret ya.
Ağır ağır kes.
Yavaş yavaş.
Acele etme.
Çağır neler kurtardı la. Bayırdan inmiş la. Koyacak mısın? Kokuyorlar ya.
Bir zaman yer yıllandı diye oldu bu.
Ha. Fadime de vardı o da. Karşılamada da vardı.
Hah.
Haydi bakalım. Engel buraya gelmiyor. Şimdi bir engel ben sana bak.
Ne emrin çiçek?
Yanındakini de kes, onunla inecek. Ha? Ha.
Çok aşağı gitmesin ha. Aşağı.
Ağaçtan da abi kesmesi çok zor oluyor.
Tabii. Hı. İyi oluyor.
Canın yakasın. Hah. Altındakileri kesiversin. Sen onu kes. Şunu yanındakini kes. Yukarı al kendini.
Okurmamış.
Aha. Korkma ondan sen.
Bak fena kur gelecek. Sen yol varmış bak. Ne verim ben?
Gelemiyoruz, gelemiyoruz. Şeyden gelinmeye.
Bunu yıkacaksın sen hindi. Bunda var mı?
Hı. Korkma abla. Kork. Fırç gibi o. Ama ihtiyarlığa gayrı.
Çiçekmiş, kestiğinde de yaşlı.
Aha.
Olsun ben. Yaptı yaptı.
Olsun olsun.
Kestiğinde çok. Bunun
Onun adı da var.
Çiçeğini görün, ondan kere.
O çiçek purç gibi ablacığım. Ay.
Çiçeğini görelim. Ondan kere.
Ne oldu?
He?
Ne oldu?
Bak,
Endireme.
Dere. Oh. Soğuk soğuk derenin suyu. He. Ayaklarımız iyi oldu. Bak.
Biz zaten şeye geliyoruz. Demek koyun oraya.
He?
Demek koyun oraya geliyoruz.
Şey, e, çiçek orada yavrum. Şu tarafta. Gidelim bir bakalım da. Bak burada, bu taraflarda da var. Geçen sene yaptığımız güzel çiçekler burada. Bu ormanlarda. Bir kablo göstereceğim. Kablo ağacı. En az beş yüz yaşında. En az.
Bak bura karanlık değil.
Yok zaten açtık şeyi.
Yani karanlık ya.
Geldik. O bazı yerlerde bu e, şeylerin aşağı yukarı tahminen bu e, kavaklar kaç yaşındadır?
Ama tek bir var.
beş yüz yaşında vardır değil mi? Evet. Tahminen yarım asırlık. Bu kavaklar. Akşama da varınca ulaştık karayı, karayı gördük. Karaya geldik.
Araba geldi. Güzel.
beş yüz yıllık dere kavakları. Evet. Bu dere kavaklarının hepsi de beş yüz yıllık. Böyle burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ormancı ormandan sonra gider evde ormancı ekmeği yapar. Ormancı kömeciyle tekrar görüşeceğiz.
Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Günaydın. Hayırlı işler, hayırlı günler, bol bereketli günler arkadaşlar. Acı mantar, bu mevsimin acı mantarı. Ay, İki tane. Bu acı mantar arkadaşlar alt üstü yozularak yenir. Çok lezzetlidir. Bu mevsimin mantarı yağmur yağınca her, her yere yayılır. Bizim maceramızın ikinci günü. Bugün de Ihlamur'a geldik. Ihlamur budayken yine göstereceğim size. Hey, kurban oldum Allah. Bir kızardımlık bulurum inşallah. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Satiye ablanız bir gün ormanda, bir gün evde, bir gün... Ay, arkadaşlar ıhlamur buldum. Müyesser. Bunda çok var. Ihlamura bakın arkadaşlar şurada. Çıkabileceğimiz bir şeyse çıkıyoruz. Çıkamayacağımız bir şey değilse arkadaşlar dönüp geliyoruz. Oh mis gibi ormanlarda, derelerde havalıyorum. Evde durup da oh, nefes nefese kaldım canlarım benim. Şey yapacağım arkadaşlar. Güzel, tertemiz orman havası alıyorum. Ölüm gidim aradan çıkmıyor. Boş ver. Ablasının çok güzel ıhlamur ağacı var. Hem çıkılacak ona. Çıkabileceğimize çıkarız. Çıkamayacağımızın asla canını yakmayız. Zaten budamak çok iyi bir şey arkadaşlar. Budamak seneye demek iki sene sonra ağacın gürleşmesi, kuvvetleşmesi, gelişmesi demektir. Evet canlar. Geçiyorum böyle ama gerçekten yorucu. Olsun, seviyorum ben yorucu. Ben kolay işleri sevmiyorum. Ben kolay işlerin insanı değilim ben. Ihlamur ağacı arkadaşlar. Dallarına bakın. Çok var. Ama çıkılacak mı? Şöyle gövdesini göstereyim size. Çıkılacak mı çıkılmayacak mı? Ona bakıyorum. Tam bir derenin üzerinde. Deneriz. Şansımızı deneriz. Olursa olur, olmazsa olmaz.